Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Fincanımın güzelliği peki ne olacak? Bakar mısınız? Vallahi e, Allah gani gani rahmet eylesin arkadaşlar. E, böyle bir fincanla başlamak istedim. E, kahve falınız ayrıntılı, detaylı olarak geliyor arkadaşlar. E, tabii ki beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. E, izlenmelerimiz e, görüyorum ki düşmeye ya da e, ben böyle zannediyorum, bilmiyorum. E, yani elli bin takipçiye göre e, ben de istiyorum arkadaşlar, yani izlenmek istiyorum e, ve gerçekten de çok üzülüyorum. Emek veriyorum ve iki çocukla bunları yapıyorum e, her şeye rağmen. E, sırf alıştığım için bir buçuk yıldan beri hemen hemen beraberiz arkadaşlar. E, ailem gibi oldunuz. E, bu yüzden e, lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinizi çok te- teşekkür ediyorum ve seviyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak, ayrıntılı, detaylı olarak geliyor. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Allah Allah. Bakın burada mezun olan bir erkek çıkmış. Bakın başındaki kepine bakın. Kepini yukarıya atmış. E, mezun olmuş. Bir yerde çalışmak istiyor ya da kendine ait iş yeri açmak istiyor. Fakat onun karşısında eli maşalı bir erkek var. Sopayla bakın onun bu hamleyi yapmasını engel olan, otur oturduğun yerde diyor. Boşuna mı okudu çocuk? Yani boşuna mı okudu? Madem evde oturtacaktın neden okuttun? Yani böyle de şimdi bir şey var. Çok kızıyorum böyle olduğu zaman. Yalnız e, sevgili kardeşlerim, abilerim, eğer sizseniz bu, mezun oldunuz, kendinize ait iş yeri açmak istiyorsunuz. E, tabii ki kendi branşınızla alakalı ya da başka bir yerde çalışmak istiyorsunuz ama sizin karşınızda aslan gibi duran, kükreyen bir erkek çıkmış. E, ve ben sizin annenizin vefat ettiğini düşünüyorum. Hemen yanı başınızda bakın bir mezar çıkmış arkadaşlar. Vefat ettiğini düşünüyorum. Ee, ya da başka bir yakınınız da olabilir. Belki aynı gün bu haberi almış da olabilirsiniz mezun olduğunuz gün. Ee, ama e, demek ki ihtiyacınız yok ki babanızın diye düşünüyorum. İhtiyacı yok ki sizin böyle bir işe kalkışmanıza e, engel oluyor, karşı çıkıyor. E, otur oturduğun yerde neyin eksik der gibi size karşı çıkan birisi var. Ama siz hedefleriniz belli. Zaten bugüne kadar e, iyi ya da kötü bir şekilde gelmişsiniz. E, hedeflerinizden asla vazgeç, vazgeçmeyi düşünmüyorsunuz. E, ve kesinlikle arkadaşlar size de bu yakışır.
Şimdi iki haber, e, sanki nasıl biliyor musunuz? Bu kuşların sanki tüyleri yolunmuş arkadaşlar. Çıplak kuş. İkisi de yolunmuş. E, yani şöyle söyleyeyim, sizden bugüne kadar iki erkek gitmiş arkadaşlar ya da siz gönderdiniz, ayrıldınız. E, onlar giderken paraları pulları vardı. Demişsiniz ki benden uzak olsun, ne hali varsa görsünler. E, tabii ki zamanla ayrılık yaşadığınız kişilerden bahsediyorum. Bu iki kişinin de size muhakkak dönüşü olacak ama şöyle zümbül elek zümbül saç arkadaşlar. E, yani beş kuruşsuzlar. Onu da söyleyeyim, sanki yolunmuş kaza benziyorlar. E, demek ki sizden ayrıldıktan sonra görüştüğü kişiler bunları bir güzel yemişler. E, yemişler yemesine de gerçekten yemişler. Sağlam yemişler. E, ve ikisinin de size geri dönüşü olacak. Ama kesinlikle önünüzde öyle bir e, sanki böyle demirden çit yukarı doğru kaldırmışsınız, çekmişsiniz ki. Kesinlikle yaklaşmalarına bile sanki böyle elektrikli tel gibi arkadaşlar. Yaklaşmalarına bile izin vermeyeceksiniz. Ama bu iki kişinin de size dönüşü olacak. Şimdi hanenin içinde bir kadını, genç bir kadını ikna etmeye çalışan, e, bu bahsettiğim kadından birkaç yaş büyük bir genç bayan, bir de yaşlı bir bayan. E, şimdi bir konuyla alakalı bu kişiyi ikna etmeye çalışıyorlar. Bir koltuğa oturtmuşlar, ikisi başında bekliyor, karşısına oturmuş, e, konuşuyorlar, konuşuyorlar. Bir konuyla alakalı ikna etmeye çalışıyorlar. Bu bir evlilik konusu olabilir ya da okulu bırakmak istiyorsa eğer e, bırakmaması adına e, güzel bir şekilde bir konuşma olabilir arkadaşlar. E, ikisini de dikkate alabilirsiniz tabii ki. E, yalnız şöyle kafası öne eğik, sanki okula gitmek birkaç kişi yüzünden istemiyor. E, yani eğer okul mevzusuysa birkaç kişi yüzünden okula gitmek istemiyor. E, ama bu aşk meşk, hani belki evlen, evlendirilmek mi istiyor sizin tarafınızdan? E, yani buna karşı geldiği için de boynu bükük çıkmış bu kişinin. O istiyor ki e, kendi ayaklarının üzerinde durabilsin. İstediği zaman istediği şeyi yapsın. Tabii ki ailesinin kontrolü içinde. Ama siz sanki e, bu iki kişi çok baskıcı gibi geldi bana arkadaşlar. Baya bir baskı uyguluyorlar. Ay olaya bak olaya. Göz göze pat diye geliyor karşınıza. Göz göze. Gözleriniz onun gözlerine bakacak. Yolda yürüyorsunuz, işe gidiyorsunuz. Ya da çok yakın bir arkadaşınıza ya da bir yerde buluşacaksınız. Pat diye karşınızda. O an ne hissedersiniz? Eliniz ayağınız titrer mi? Çünkü uzun zamandan beri görmüyorsunuz. Ama bu kişi sizin sevdiğiniz kişiydi. Pat diye böyle gözlerini büyütüp berttirip sizin gözünüze bakacak. E, vallahi eğer ben seviyorsam Ellerim ayağım titrer. Ama sevmiyorsam artık üstünden zaman da geçmişse, hayatımda da başka birisi varsa hiç etkilenmem arkadaşlar. Hiç hiç zerre kılım kıpırdamaz yani. O kadar da böyle gaddar bir insanım ben. E, ayıptır söylemesi. Fakat siz e, demek ki bir şeyler içinizde taşıyorsunuz ki eliniz ayağınız zangır zangır titreyecek. E, bunun iki ay içinde diye görüküyor arkadaşlar. Her an olabilir yani iki ay içinde. Annenizin e, ya da teyze, yenge her neyse büyük yaşta olan e, kendi çocuklarıyla alakalı e, bir adağı var. Aman diyor hani e, şunu da artık şunu yapsak tamam adaklar keseceğim, kurbanlar keseceğim diyor. E, evet bununla ilgili çok güzel gelişmeler var. E, belki de oğlunu ya da kızını evlendirmek istiyor. E, bugüne kadar o kadar nasipler çıkmış olmamış, zamanı değilmiş demek ki, nasip değilmiş. E, ama şu anda öyle bir noktaya gelinmiş ki sanki şu anda artık kendisi görücü usulü evlenmek istiyormuş gibi bir şey. Sanki böyle kendi bulduklarından mutluluğu bulamamış da artık böyle e, annesinin istediği birisini kabul edecekmiş gibi duruyor. E, tabii ki düğün müğün şu yakınlarda yok arkadaşlar. E, ama aile içinde bir kutlama olabilir diye düşünüyorum. Gözyaşınız çatallı olarak akmış. Yani dümdüz değil. Sanki siz böyle dayanmışsınız, dayanmışsınız, kendinizi sıkmışsınız. Tek başınıza kaldığınızda da böyle gözünüzden yaşlar boşalmaya başlamış. Koy vermişsiniz arkadaşlar. Ee, hani insanların yanında e, belki ayıp olmasın diye, o olmasın, bu olmasın diye e, şey yapmışsınız, saklamışsınız, gizli gizli içinize akıtmışsınız. Ama yalnız kaldığınızda da ama çatallı olarak akıyor e, gözyaşınız. Yani bir şeye, bir kötü yaşadığınız bir olaya karşı değil. Bu hepsinin birikimi arkadaşlar. Yani bugüne kadar ne yaşadıysanız, nasıl bir şanssızlık yaşadıysanız, nasıl bir maddi manevi çöküntüye uğradıysanız bu bunların birikimi. Hepsi bir anda patlamış gitmiş. İnşallah bir daha da uğramaz. E, yalnız şöyle baktığımızda e, sanki kalbinizin üstünde bir zar var. E, bu zarı açmak için bir kişi bekleniyor. E, o zarı açacak, kalbiniz tekrar atmaya başlayacak. E, yani aşka olan inancınızı, sevginizi kaybetmişsiniz. Diyorsunuz ki ben kolay kolay bu saatten sonra aşık olmam. E, aşık olursam da o kişi benim evleneceğim kişi olur demişsiniz. E, evet, sizin aşık olacağınız kişiyi zaten siz tanıyorsunuz. E, arkadaşız. E, şimdilik arkadaşsınız ama ileride tabii ki bu kişi sizin evleneceğiniz kişi olacak. Yani buraya da yazıyorum. E, çünkü iki bin yirmi biter bitmez siz bu kişiyle aşk yaşamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Aha da bu falımı buraya yazın ve göreceksiniz de.
Vallahi her falımın altına imzamı atarım arkadaşlar. Kolektif bir fal olduğu için mesela izleyenin yüzde yüzü çıkacak diye bir kural yok. Ben izlerim bana çıkmaz, sen izlersin sana çıkar. O yüzden ben yoluma bakarım. Her falımın altına da imzamı atarım. Olacakları söylerim, olmayacakları söylerim. Kendi fikrimi de size dile getiririm sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz beni, açık açık her şeyi konuşuyorum zaten. Bakar mısınız? El birliği yapılmış. Şöyle el el üstüne katılmış. E, yalnız bırakılmayan bir aile var. Şu anda zor durumda olan bir aile. Fakat yalnız bırakılmayan bir aile. E, şunu söylemek istiyorum. Yalnız sevgili dostlar, amacınız ne olursa olsun etrafınızdaki insanların düştüğünü görmek ya da yardıma muhtaç olduğunu görmek sizi son derece derinden üzüyor. Elinizden gelenin fazlasını yapıyorsunuz fakat bu ayrı bir konu. Bu akrabalar arasında sanki el ele katılmış el birliğiyle e, siz bir şeyi kalkındıracaksınız. Yıkık ev mi var, bozuk araba mı var ya da bir yuva mı kurulması gerekiyor? Siz bunu kalkındıracaksınız el birliğiyle. Bütün herkes toplanmış, e, herkes ne yapabiliriz diye düşünüyor. Bu çok güzel bir şey. Zaten tam da hanenin üstünde böyle yumruk gibi çıkmış arkadaşlar. Yumruk gibi çıkmış. Şu anda babası vefat eden arkadaşlarım, beni izleyen takipçilerim, e, Allah gani gani rahmet eylesin. E, babanız öldükten sonra belki küçük yaşta öldü, belki kendinizi bildiğiniz zaman öldü. E, kendinizi hep yalnız hissetmişsiniz. Hep. Evet, sizin de e, çok duygusal çöküntüleriniz olmuş. E, ama hala aklınıza geldiğinde e, sanki yaşıyormuş gibi geliyor size. Yani hiç ölmüş gibi değil de yaşıyormuş gibi geliyor. E, fakat babanızın tarafından bir problem var. E, bu problem tabii ki şu anda siz olduğunuz için e, size yansıyacak. E, tamamen e, babanızın unutulmuş kenarda, köşede bir yeri var. Küçük bir yer. E, tabii ki bu yeri bırakırlar mı? Leş kargaları. Üşüşürler başına. E, gözünüzü dört açın. Çok küçük bir yer. E, trilyon almayacaksınız. Onu söyleyeyim. E, çok az, küçük bir meblağ ama e, neden babanızın hakkını başkası yesin arkadaşlar? Siz dururken, e, karısı, çoluğu, çocuğu dururken niye başkası yesin? Böyle de bir mantık var. O yüzden gözünüzü dört açın. E, sizi bu konuda ikna etmeye gelecekler. Dikkatli olun. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hadi bakalım, beğenileri e, gerçekten görmek istiyorum. Yorumları, abone olan arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. E, ben izlendikçe motive olan bir insanım arkadaşlar. Mutluluğum artan bir insanım. Gerçi her zaman mutluyum ama e, izlenmelerimiz de artarsa daha çok mutlu olurum. Hepinize sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın.